Cumhurbaşkanı Erdoğan video konferans yöntemiyle gerçekleşecek Türk Konseyi toplantısında konuştu. Koronavirüs sonrası döneme hazırlık yapılması gerektiğini kaydeden Cumhurbaşkanı, gelişmelere bütüncül şekilde yaklaşılmalı, İşbirliği alanlarını tespit ederek gerekli adımları süratle atmalıyız ifadelerini kullandı. Erdoğan ayrıca Türkiye'nin son hazırlıklarını da duyurdu.
Konseyimizin bu manada siber güvenlik olgusunun geliştirilmesi ve uygulanması konusunda da rol alabileceğine inanıyorum. Tüm bu meselelerin ele alınması amacıyla Ulaştırma ve Ticaret Bakanlarımızın video konferans yöntemiyle bir araya gelmesini de teklif ediyorum. Kıymetli dostlarım, salgın başladığından bu yana 64 ülkeden 25 binden fazla vatandaşımızın ülkemize geri dönüşlerini temin ettik. Sizlere de Türkiye'de bulunan vatandaşlarınızın tahliyeleri için uçak seferleri noktasında gerekli kolaylıkları gösterdik, gösteriyoruz. Vize ve ikamet izni ihlali yapan yabancılara tedbirler süresince cezai işlem uygulamama kararı aldık. Türk vatandaşlarının olabilecek tahliyeleri kapsamında sizlerin de benzer esneklikleri sağlayacağınıza inanıyorum. Aziz kardeşlerim, Allah'ın izniyle koronavirüsle savaşı elbette kazanacağız. Ardından da yeni bir dünya gerçeğiyle karşı karşıya kalacağız. Bu nedenle mücadelemizi sürdürürken diğer taraftan da salgın sonrası dönem için hazırlık yapmalıyız. Sağlık alanındaki işbirliğinden ticarete, ekonomiden toplumsal psikolojiye, gelişmelere bütüncül şekilde yaklaşmalı, işbirliği alanlarını tespit ederek gerekli adımları süratle atmalıyız. Bu minvalde salgınla ilgili sorunlara çözüm üretmek, bilgi, tecrübe paylaşımında bulunmak, ayrıca salgın sonrası döneme dair stratejiler üretmek amacıyla ulusal kriz merkezlerimiz arasında bir eşgüdüm işbirliği mekanizmasının ihdasını öneriyorum. Bu şekilde bir hareket tarzı benimsenmesi konseyimizin uluslararası görünürlüğünü pekiştirecek, bölgesel ve hatta küresel çapta ağırlığını artıracaktır. Sözlerime son verirken Kutadgu Bilig'teki şu kutlu tavsiyeyi şahsımla beraber tüm arkadaşlarıma hatırlatmak istiyorum. İnen yükselir, Yükselen iner, parlayan söner ve yükselen durur. Evet, Yusuf Has Hacim'in dediği gibi içinden geçtiğimiz bu sıkıntılı dönemlerde inşallah kısa sürede bitecek, çok daha aydınlık ve huzurlu günler bizleri kucaklayacaktır. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Türk ellerine Türkiye'den canı gönülden selam ediyorum. Kalın sağlıcakla.